Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte marketten aldığım abur cuburları deniyorum. Ne oldu? Gelsen bir. Evet. Bugün son videom olacak. Yani YouTube kapatmıyorum. Öyle bir şey düşünmeyin. Bugün video atmayacağım bu videodan fazla. Yarın atacağım sadece. Ara veriyorum yani diyebiliriz. Bugün ara vereceğim. Bir günlük ara veriyorum. Bugün veriyorum bir de. Bunun tadına bakacağız. Ben elime bir tane alayım o zaman. Ben şunu çıkarmak istiyorum. Gıcık oldum böyle şeylere ben. Çok gıcık oldum. Ha, bu arada her yerde görüyorum, diyorlar ki cipsin içinden 100 TL çıkıyormuş. Belki kendileri yapıştırıyor olabilir ama yine de bakacağım. Bunu da ucuyla böyle bağlayacağım. Kardeşime de aldım. Sadece bundan aldım kardeşim. Onlarla markete gittik çünkü. Onlar da cips alacaktır biliyordum. Şuna bakın. 4 lira. Kediye kapıyı açtım geldi. En soslusunu yemek istiyorum. Evet şöyle. Yuvarlak böyle bükülü neydi? Bukle bukle olanları vardı, ondan almadım. Ondan da yemiştim zaten. Linki zaten denemiştim. Boşuna açmama gerek var mı? Yine de deneyeyim. İçilmiş. Normalde hep buralarda falan olurlardı. Deneyeceğiz bakalım. Bunları denemeyeceğim şu an. Nedense böyle denemeyi gelmedi şimdi. Açmak istemedim. Bununla bağlayacağım ucunu. Deneyin. Şimdi bakalım, ben bunu çok merak ettim. İçilmiş mi içilmemiş mi? En sevdiğim şey şunu yapmak hep bakın. Şeffaf görünüyor. Çok güzel bakın. Işığa tutalım. Bu sizce hangi renk, yorum yazın. Bununla da yapabilirim böyle. Ama bu bant olmaz, yapışkan var. Hemen açma. Açılmış. Vallahi. Çöpe. Bitti.
Hayır, içilmemiş. Ve gerçekten çok güzel. Beğendim ikisini de. Siz hangisini en çok sevdiniz? Denediniz mi? Bunu da denediyseniz yorum yazın. Ben denemiştim zaten. Aldım sadece size göstermek için. Şundan bir tanecik daha yiyeceğim. Onu da kenara yiyeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sadece bugünlük ara veriyorum. Yarın devam edeceğiz.